Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın pür koton ipliğiyle hazırladığım çok güzel bir dalga model tarif edeceğim. Tığ işi çok güzel bir çalışma yapacağız. Hemen şöyle modeli sizlere yakından göstermek istiyorum. Bakın çok güzel bir örnek. Hemen örneğin arka tarafına da bakalım. İnanılmaz güzel bir çalışma. Çok keyifli ilerliyor, böyle farklı, değişik, güzel bir örnek oldu. Yapımı da çok kolay. Örgüye ilk kez başlayanlar bile eminim ki bunu çok rahatlıkla yapabilirler. Bakın şöyle kenar kısımlarını da göstermek istiyorum. Yapıldığı zaman, e, yani ütülendiği zaman da en son şahane görünüyor. Böyle karmaşık gibi gelebilir ama hiç e, böyle zor bir örnek değil. Sürekli dört sıra kendine tekrar ederek model e, büyümüş olacak. İnanılmaz da dediğim gibi kolay, keyifli bir yapımı var. Bu çalışmayı nerelerde kullanabiliriz? Bununla E, şallar yapabilirsiniz, battaniyeler hazırlayabilirsiniz. Giysi çalışmalarında çok güzel olacaktır. Çantalarda dahi, runner'larda, Amerikan servislerinde supla vesaire yaparken de kullanabilirsiniz. Yani aklımıza gelebilecek birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir örnek oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Modelimi sizlere tarif etmek için spagetti yarnın içeriği yüzde yüz pamuk olan pür koton ipliğini kullanacağım. Dokusu yakından bu şekilde. Tığ numaram da iki nokta yetmiş beş milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bakın bu şekilde on beşin katları e, şeklinde başlangıç zincirlerimizi çekmemiz gerekiyor. Mutlaka başlangıç zincirlerini de çekerken ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde çekebiliriz. Eğer çok sıkı çekersek alt kısımda kasma yapabilir. Bunu da belirtmekte fayda var. Yapacağımız model böyle dalgalı bir örnek olduğu için yapacağınız ölçüden, yani örneğin bir metrelik bir çalışma yapacaksınız. Mutlaka bir elli santim kadar fazla fazla zincirlerinizi çekin. Çünkü bu zincirler bakın toplayacak sonrasında. Şimdi burada on beş artı on beş zincir benim için yeterli olacak. Şimdi son zinciri bırakıyoruz. Bir diğer zincirin içerisine batıp ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz.
Bir diğer noktaya batıp direkt ilmek çıkardık. Sık iğne. Batıyoruz zincirimizin içerisine, ilmek çıkardık. Sık iğne. Şimdi bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sonuna geldik. Son zincirin içerisine de sık iğnemizi örüyoruz. Ve şimdi bu noktada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına bir, iki kez doluyoruz. Alt kısımdaki ilk boşluktan saymaya başlıyoruz. bir, iki, üçüncü boşluğun içerisine batıp ilmek çıkardık. Bakın dört ilmeğimiz var. Doluyoruz. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek üçlü trabzan yapmış olduk. Arada bir zincirimiz var. Doluyoruz. bir, iki kez. Alt kısımda bir boşluk bırakıp bir diğerinin içerisine batarak ilmek çıkarıp üçlü trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte. üç seferde çıktığımız için üçlü trabzan diyoruz. Tekrar arada bir zincir var. bir, iki kez doluyoruz. Bir zincir bırakıp bir, bir boşluk bırakıp bir diğerinin içerisine batarak üçlü trabzanımızı örüyoruz. Şimdi zincirle birlikte beş noktamız olacak. Tekrar arada bir zincir, bir, iki kez doluyoruz. Bir boşluk bırakıp bir diğerinin içerisine batarak üçlü trabzanımızı örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane bakın uzun direk noktamız oluştu. Şimdi tekrar burada bir zincir çekiyoruz ve alt kısımdan saymaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı boşluğun içerisine direkt batıp ilmek çıkarıyoruz ve sık iğne örüyoruz. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Burada başta yaptığımız gibi beş zincirimizi çekip iki kez tığımızın başına doluyoruz. Alt kısımda bir boşluk bırakıp bir diğerinin içerisine batarak tekrar üçlü trabzan örüyoruz. Bakın buradaki yaptığımız işlemin birebir aynısını tekrar edeceğiz. Arada yine bir zincir, iki kez dolayarak bu noktada bir boşluk bırakıp bir diğerinin içerisine batarak üçlü trabzanımızı örüyoruz. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Arada tekrar bir zincir, iki kez dolayarak bir boşluk bırakıp bir diğerinin içerisine üçlü trabzanımızı örüyoruz. Tekrar bir zincir, iki kez dolayarak bir boşluk bırakıp bir diğerinin içerisine batarak tekrar üçlü trabzanımızı örüyoruz. Şimdi bakın zincirden sonra beş zincirden sonra tekrar beş tane direğimiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş direk. Şimdi artık e, şuradaki gibi birleştirmemizi yapacağız. Bakın hep, hep örgü bu şekilde ilerleyecek. Ne kadar uzun yapmak isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Şimdi son trabzanı yaptıktan sonra bir zincir çekip burada bakın bir, iki, üç, dört, beş, altıncı boşluğumuz son boşluğumuz olmalı. Bu boşluğa batıyoruz. İlmek çıkardık ve sık iğne örüyoruz. Bakın model hep bu şekilde devam edecek. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip örgümüzü diğer tarafına çeviriyoruz. Tığımızın başını dolayarak şu arada gelen bir zincirlik boşluğumuz vardı. Şu geniş boşluğa direkt batıp ilmek çıkarıyoruz. Bakın bir kez doladığımız için üç ilmeğimiz var, doluyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyoruz. Tekrar doladık. Hemen buradaki üçlü trabzanın tepe boşluğuna gelip ikili trabzan doluyoruz. Aradaki bir zincirlik boşluğa ikili trabzan doladık. Trabzanın tepesine trabzan, ikili trabzan örüyoruz bu sırada sadece. Zincire tekrar ikili trabzan, trabzanın tepesine trabzan, bir zincirlik boşlukları atlamıyoruz bakın. Her birine bir tane ikili trabzan, trabzanların da tepelerine batarak ikili trabzan örüyoruz ta ki buradaki beş zinciri görene kadar. Şimdi beş zinciri gördüğümüzde tığımızın başına dolayarak şimdi bu geniş boşluğun içerisine altı tane ikili trabzan öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane ikili trabzanımızı ördük. Devam ediyoruz, direkt doladık. Şimdi bakın sık iğneden sonra burada bir zincirimiz var. Sık iğne görünüyor ve bir zincirlik boşluk. Sık iğneye hiç dokunmadan şu aradaki bir zincirlik boşluğumuza batarak mutlaka burayı kaçırmayalım. İkili trabzan örüyoruz. Doladık. Gelen trabzanın tepesine ikili trabzan, bir zincirlik boşluğa ikili trabzan şeklinde yine başta olduğu gibi aynı şekilde devam ediyoruz. Bakın hızlı bir şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Ta ki beş zincirlik boşluğa kadar. Buradaki trabzana da batıp ikili trabzanımızı ördük. Aralardaki bir zincire de yine trabzanlarımızı çalıştık. Doluyoruz. beş zinciri gördüğümüz zaman hemen bu geniş boşluğa altı tane ikili trabzan örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ikili trabzanımızı ördük bakın. Şöyle güzel bir dalga görüntüsü oluştu. Şimdi model bakın burada şu birinci sıramız, ikinci sıra trabzandan oluşuyor. İlk sıra sık iğneyi söylemiyorum. Sonra bakın şu fileli görülen, e, görülen direkli olan noktalar iki sıradan oluşuyor. Bir bu yaptığımız sıra, şimdi bir de farklı bir e, sıramız olacak. Sonra şu sıralar, şu ilk iki tane olan direkli sıra hep kendini tekrar ederek ilerleyecek. Şimdi böyle çok karmaşık gibi görünebilir ama hiç öyle değil. Yaptığınız zaman, elinize aldığınız zaman gerçekten çok keyifli ilerliyor. Şimdi bu noktada tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. İki kez doluyoruz. Burada şimdi yine bir, iki, üçüncü boşluğa batıyoruz. İlmek çıkardık. Şimdi dört ilmek var, doluyoruz ikisini birlikte. Tekrar doladık. İkisini birlikte, iki ilmek tığda bekliyor. Şimdi burada yine iki kez doluyoruz. Bir boşluk bırakıp bir diğerinin içerisine batarak ilmek çıkardık.
İkisini birlikte doluyoruz. İkisini birlikte, son ilmek tığda bekliyor. Yine iki kez doluyoruz. Bir boşluk bırakıp bir diğerinin içerisine batarak ilmek çıkardık. İkisini birlikte, ikisini birlikte örüyoruz. Son ilmek tığda bekliyor ve toplamda dört tane ilmeğimiz bu şekilde tığımızda doluyoruz ve dördünü tek seferde topluyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bir boşluk bırakıp bir diğerinin içerisine direkt batıyoruz. İlmek çıkardık. Diğer ilmeğimizden kaydırarak buraya bağlamış oluyoruz. Sonra bu noktada şöyle bir tane zincir çekip tığımızın başına dolayarak alt kısımda saymaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı boşluğun içerisine batıyoruz. Burada iki kez dolayacağız. Bunu kaçırmayalım. Bir zincirden sonra iki kez doladık ve bir, iki, üç, dört, beş, altıncı boşluğa batıyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek bakın üçlü trabzan örüyoruz. Tekrar bir zincir, iki kez doluyoruz bu noktada. Bir boşluk bırakıp bir diğerinin içerisine batarak tekrar üçlü trabzanımızı örüyoruz. Tekrar bu noktada bir zincir, yine iki kez doluyoruz. Bir boşluk bırakıp bir diğerinin içerisine üçlü trabzanımızı örüyoruz. Tekrar bir zincir, iki kez doluyoruz. Bir boşluk bırakıp bir diğerinin içerisine batarak burada yine üçlü trabzanımızı örüyoruz. Şimdi baktığımızda bir, iki, üç, dört tane üçlü trabzanımız var. Şimdi bu noktada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bir boşluk bırakıp bir diğerinin içerisine batıyoruz. İlmek çıkardık. Diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bakın burada yine bir, iki, üç, dört, beş tane direkt noktamız oluşmuş oluyor. Şimdi bakın başı böyle yapıyoruz. Orta kısımlar hep bu şekilde ilerle-, ilerleyecek. Sonra bir zincirimizi çekip şimdi son kısmı yapıyoruz. Tığımızın başına dolayarak alt kısımda bir, iki, üç, dört, beş boşluk bırakıp altıncı boşluğumuz, bu da son zincir boşluğumuz oluyor. Bu boşluğa batıp iki kez doluyoruz. Bir zincirden sonra iki kez dolayarak altıncı son boşluğumuza batıp burada üçlü trabzanımızı örüyoruz. Arada yine bir zincir var. Bir, iki kez doluyoruz. Aynı zincir boşluğuna gelerek ikinci üçlü trabzanımızı örüyoruz. Bir zincir, iki kez dolayarak üçüncü üçlü trabzan, bir zincir, yine iki kez dolayarak buradaki dördüncü trabzan noktamızı elde etmiş oluyoruz. Bakın.
Sonda dört tane trabzan grubunu elde etmiş olduk. Başlangıç bu şekildeydi, bitiş bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına dolayarak gelen bir zincirlik boşluğun içerisine batıp ikili trabzan örüyoruz. Doladık. Gelen trabzanın üzerine batıp ikili trabzan doluyoruz. Bir zincirlik boşluğa ikili trabzan, trabzanın tepesine ikili trabzan doladık. Bir zincirlik boşluğa trabzan doluyoruz. Buradaki son trabzana trabzan. Şu arada hemen sık iğneden önce bir zincir var. Bakın burayı atlamıyoruz. Buraya mutlaka batıyoruz. Bir tane ikili trabzan örüyoruz. Başlangıç bakın bu şekilde doluyoruz. Sonra bizi beş zincirlik boşluk karşılıyor. Ne yapıyorduk beş zincirlik boşluklara? altı tane ikili trabzan örüyorduk. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane trabzanı ördükten sonra bizi üçlü trabzan karşılıyor. Bakın hemen tepesine gelip ikili trabzan, bir zincirlik boşluğa ikili trabzan. Bu şekilde ilerliyoruz. Bakın bir zincirlik boşlukları ve trabzanların tepelerini trabzan örüyoruz. Şimdi şu arada bir zincirimiz var. Bakın sık iğneden önce bir zincir var. Bu boşluğu bırakmıyoruz. Buraya da mutlaka bir tane trabzan örüyoruz. Doladık. Bizi yine beş zincirlik boşluk karşılıyor ve bu beş zincirlik boşluğun içerisine altı tane ikili trabzan örüyoruz. dört, beş ve altı. Sonra bakın burada dört tane trabzan ayağımız var. Şimdi bunun olduğu noktaya, tepe boşluğa topladığımız noktaya şöyle tam tepesine batıp bir tane ikili trabzan öreceğiz. Şu kenarın düzgün olması için de doluyoruz. Burada beş zincirlik noktamız vardı. Bir de beşinci zincirin şöyle içerisine batıp ikili trabzan örüyoruz. Bakın şöyle örgümüzü düzleyelim. Bundan sonra yapacağımız şey ilk sıradaki yaptığımız işlem. İlk sıradaki işlemi tekrar edeceğiz. Sonra e, arada hep bir trabzan, hep böyle e, uzun direkli nokta, trabzan, direkli nokta, trabzan şeklinde model kendini tekrar edecek. Ama yaptığımız işlem, bakın şöyle baştan sayacak olursak sık iğneyi sıra olarak saymıyorum bu noktada. E, direkli nokta, trabzan, direkli nokta, trabzan. Yani burada bir, iki, üç, dört sıra. dört sıra hep kendini tekrar edecek bundan sonra. Farklı hiçbir işlem yok. dört sıra kendini tekrar etmiş olacak. Nasıl başlayacağız bunun için de yine ilk sırada yaptığımız gibi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. İki kez dolayarak baştaki boşluktan sayıyoruz. bir, iki, üçüncü boşluğun içerisine batarak üçlü trabzanla başlıyoruz. Bir zincir, iki kez doluyoruz. Bir boşluk bırakıp bir diğerinin içerisine batarak Bakın üçlü trabzan, bir zincir. Bu nokta beş tane olana kadar bu şekilde ilerliyoruz. Bir zincir, bir boşluk bırakıp bir diğerine batıp üçlü trabzan. Direkt noktamız bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Tekrar bu noktada bir zincir çekip bir, iki, üç, dört, beş, altıncı boşluğa batıp direkt sık iğne örüyoruz. Sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincirle yukarı çıkıp iki kez doluyoruz. Bir boşluk bırakıp bir diğerinin içerisine bakın üçlü trabzan, aralarda bir zincir var. Bu şekilde devam ediyor. Merak edenler için göstermiş olalım. Çok keyifli bir örnek dediğim gibi. Tekrar bakın beşe tamamlıyoruz burayı. Sonra bir zincir çekip bu noktada bir, iki, üç, dört, beş, altıncı boşluk. Bakın son nokta, zincire batmıyoruz. Buradaki son trabzan nokta oluyor. Buradaki bir zincirden sonra buradaki altıncı boşluğa batıp sık iğne ile tutturuyoruz. Yani ilk sırayı tekrar etmiş oluyoruz. Örgünün düz kısmı da bakın bu trabzanların, ikili trabzanların düz göründüğü nokta. Bu e, çalışmayı yaptıktan sonra mutlaka ütülemeniz gerekecektir. E, ütüledikten sonra örgü açılıyor. Bakın şöyle uzun direk noktaları daha belirgin olmuş oluyor. Bakın ben burada örneğimi ütülemiştim. Şöyle büyük parçada sizlere göstermek istiyorum. Ütülendiği zaman çok güzel açılıyor örgü. Çok güzel bir görüntü oluşuyor. E, tarifimiz de bu şekilde. Dediğim gibi bu şekilde sıra kendini tekrar ediyor. E, yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.